Herkese merhaba arkadaşlar. Cevriye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir kahvaltılık hazırlayalım. Fırın kullanmadan çayınız demlenene kadar on dakikada hazırlayıp sofraya koyacağınız nefis bir tarif. Hiç vakit kaybetmeden kahvaltılık çöreğimizi yapmaya başlayalım. Malzemelerimi önceden hazırladım. Çukur bir kase içerisine önce yumurtamızı alıp güzelce çırpalım. Daha sonra bir su bardağı süt, bir su bardağı un, bir kahve fincanı zeytinyağı ekleyelim. Bir pakette kabartma tozumuz vardı, onu da ekleyelim. Tekrar pürüzsüz olana kadar çırpalım. İsteğe göre baharat ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı pul biber ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Çok az tuz ekleyeceğim. İçerisine peynir koyacağımız için peynirin tuzu yeterli olabilir. O yüzden kontrollü ekleyelim arkadaşlar. Tuzumuzu ve baharatımızı da ekledikten sonra güzelce tekrar karıştıralım. Kalan malzemelerimizi de ekleyelim. Yarım su bardağı kadar rendelenmiş kaşar ve yarım su bardağı kadar da köy peyniri ekledim. Elinizde hangi peynir varsa onu kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Küçük bir kasede maydanoz ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Hepsi bu kadar arkadaşlar. beş dakikada hazırlayıp sofraya koyacağınız nefis bir çörek tarifi. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Ee, akıcı ve cıvık bir kıvamda olacak arkadaşlar. Pişireceğimiz tavayı güzelce tereyağıyla yağlayalım. Hazırladığımız harcı tavamıza güzelce yerleştirelim. Pişirmek için ocağımıza alalım. Üzerine bir kapak kapatalım. Acele etmeden yavaş yavaş pişmeye bırakalım. Kapağı mutlaka kapatalım. E, kapatmadığınız zaman üstü cıvık kalır. E, ters çevirirken kapağa yapışır arkadaşlar. O yüzden e, kapak kapatmayı ihmal etmeyelim. Tavaya yapışıp yapışmadığını spatula ile kontrol edelim. Şöyle kenarlarından e, yerinden oynatalım. Şöyle tavamızı biraz sallayıp yerinden oynattıktan sonra kapağımıza ters çevirelim.
Ters çevirdikten sonra tavamızı tekrar yağlayalım. Sanırım biraz fazla bekletmişim. Biraz fazla kızarmış. Ya da biz buna nar gibi kızarmış diyelim. Çok güzel bir şekilde kızarmış. Hemen kapağımızı kapatalım. Kimse görmeden diğer yüzünü de aynı şekilde pişirelim. Altını üstünü nar gibi kızarttım arkadaşlar. Gerçekten nefis bir çörek oldu. İçi kesinlikle hamur kalmıyor arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. İçi yumuşacık, börek tadında lezzeti mükemmel bir tarif oldu arkadaşlar. Bu arada bu güzel kahvaltılık tarifi Emel'den Tarifler arkadaşımızdan aldım. Emel'cim tarif için ayrıca teşekkür ediyorum. Bugünkü tarifim de nefis kahvaltılık çörekti. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.